Kütahya'nın Simav ilçesinde yaşayan ve çocuklarda en sık rastlanan fiziksel engellilik hastalığı nedeniyle doğuştan elleri ve ayakları tam gelişmemiş olan Funda Sarıca yürüme azmiyle emeklemeye başladı. Gümran ve Ahmet Sarıca çiftinin tek çocuğu olan Funda Sarıca, inanmak başarmanın yarısıdır sözüyle hayata tutunduğunu ve yürümek için gayret gösterdiğini belirtti.
Uyanıyorum, fizik tedaviye gidiyorum. Fizik tedaviden geldikten sonra biraz kitap okuyorum. Sonra müzik dinliyorum. Sonra e, inanmak başarmanın yarısıdır diyerek inanarak e, yürüme bandında yürüyorum. Sonra e, yeni video fikirleri düşünüyorum. E, çünkü başka kardeşlerime de umut olmak istiyorum. Umut ışığı olmak istiyorum. Böyle engellilere toplantılar falan yapmak istiyorum. Böyle psikolog olabilirim.
Sarıca uyandıktan sonra ilk olarak fizik tedaviye gittiğini, kitap okuyup müzik dinlediğini söyledi. Fiziksel engelli Funda, ben başka engelli kardeşlerime de umut olmak istiyorum. Engellilere yönelik toplantılar yapmayı planlıyorum. Psikolog olup engellilere örnek bir kişi olarak umut ışığı olmak istiyorum. Arkadaşlarım ve öğretmenlerim beni çok seviyor, ben de onları çok seviyorum dedi. Yürüme bandında babası ve ailesiyle bir bütün olduğunu söyleyen Funda Sarıca, hayallerini gerçekleştirmesine yardımcı olduklarını ve onları çok sevdiğini ifade etti.
Yani YouTube engellilere örnek olmak istiyorum. Engellilerin elinden tutup onlara bir umut ışığı olmak istiyorum. Arkadaşlarım, öğretmenlerim çok iyi, beni çok seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum.
Kızının hayat yoldaşı olan anne Gümran Sarıca, Funda benim umut ışığım. Çok azimli bir kızım olduğu için mutluyum. Evdeki yaşantımızda Funda'ya babasıyla birlikte destek oluyoruz dedi.
Ne istiyorum?
Çok umut ışığım, her dediğimizi yapıyor, her istediğimizi yapıyor. Kendi çok azimli bir çocuk. Bunun için çok mutluyum ben. İkimiz devam ediyoruz ve babamızla devam ediyoruz. Baba çalıştığı için hep beraberiz Funda'yla.
Funda'nın babası Ahmet Sarıca, kızıyla gurur duyduğunu, onu bir engelli gibi görmediğini ve yürüyeceği için umutlu olduklarını ifade etti.
Evet, hayata onunla birlikte devam ediyorsunuz.
Evet. Ne varsa kızımda var hepsi. Yürüyeceğine ümitliyiz.
Ben de onlara söz veriyorum. Yani her konuda güçlü olacağım.